Selamun aleyküm Hasan kardeşim. Ben Uslanmaz JUSTEX Shezip kardeşim.
Ben de yüceler yücesi JUSTEX.
Lan Shezip. Konuşacağım mı?
Yok yok, devam.
Selamun aleyküm kral.
Aleykümselam canım benim.
Evet, bugün bir VS'miz oldu. Rahatsız denilen arkadaşla, orospu evladıyla. Şimdi öncelikle biz devrilmez takımdan Tospik'le atacaktık. Tabi bu orospu evladı kendi takını savunamadığı için direktmen abilerini çekti sövüşe. Abisi de ya hiç böyle anlatmaya gerek yok aslında. Videoları izleseler anlarlar kardeşim benim. Sen bir videolar aç.
Tamam, şimdi videoyu anlatayım size. Burada JUSTEX'ten meyveli for alıyorlar. Ondan sonra burada etiketsiz RC usulü for geçecekler. Öyle diyorlar. Taraf yok diyorlar. Burada zaten diyor ki JUSTEX, RC usulü vermem falan falan. Burada zaten ortak forcumuz manyak kedi olacaktı. Bunlar da manyak kediyi çekmedik kanka. Biz de zaten en sonda vermedik foru. Bunlar muhtemelen geçti.
Kendi kafalarına göre for aldırıyorlar yani. Örnek veriyorum, ben denemeyi verdim. Meyveli de verdim, ardından RC usulü falan filan dediler. Ben onu vermek istemedim dedim, ben meyveliden devam etmek istiyorum yani. Zorla vermek diye bir şey de yok kardeşim benim. Ben sonuçta denemeyle meyveliyi vermişim, RC usulünü vermek istemiyorum. Yani örnek veriyorum ben yani denemeye verdikten sonra meyveli de versem, meyveli vermiyorum desem o ayrı mesele. Örnek veriyorum, ben RC usulünü vermeyeceğim kardeşim. Etiketsiz 5 saniye for ben vermek istemiyorum. Nasıl örnek veriyorum, bir sövüş oluyor kanka, 3 kelimeden bilmem 5-6 kelimeye çıkıyorlar.
Neyse.
Ben istemiyorum mesela kanka 5-6 kelimeye çıkmasını. Öyle değil mi?
Neyse kanka, doğrudur da bir dakika, şimdi Shezip de sunucudaydı. Bizim anlattıklarımıza göre yorumlayacak. Onları da dinledi zaten. Kardeşim Shezip, söz sende.
Tamamdır. Şu yankınızı kapatırsın hatta durun ben sizleri bir lokaleyim.
Aynen.
Heh, tamamdır, lokallemeye gerek kalmadı.
Lokale kanka.
Neyse kardeşim, ben Shezip fark etmez. Hani olayı ben sonradan öğrendim kardeşim. Şimdi bu devrilmez Tospik denilen çocuk zaten 2023 çıkması kardeşim. Ha bu salak zaten. Şimdi bildiğim kadarıyla ilk başta normal etiketli for alınmış. Olayı dinlediğime göre.
Aynen kanka.
Ondan sonra kafasına göre bir insan Red Call usulü geçemez. Şimdi ortak bir forcu belirlenir. Tamam mı? Zaten adamlar hani devrilmez takıyla birebir atmaya gitmiş. Şimdi güzel kardeşim şöyle bir durum var. Tamam hani for verdi. Ondan yana problem yok. Adam zaten verdi. Videoda her şey ortada. Şimdi forcu bir kural belirler. İki tarafa sorar. Amına koyayım neyse hesabımda birisi var. Siz ona aldırış etmeyin. Neyse kardeşim.
Şimdi forcu sorar. 7 saniye red call usulü mü ya da normal forlu, hani normal for kuralları mı 7 saniye atıyorum red call usulü mü, etiketli mi etiketsiz mi diye sorar. İki taraftan birisi kabul eder ya da etmezse ya o iş kaçana kadar olur, tamam mı? Ya da o birebir atılmaz. Şimdi kardeşimizden normal for alınmış. Ondan sonra forcu da demiş ki red call usulü geçeceğim. Öyle bir kural yok kardeşim. Zaten ilk başta forcunun kuralı belirlemesi lazım. İki tarafa da sorması lazım. Öyle bir şey de sorulmamış. Hani bu birebirin kazananı ya da kaybedeni yoktur bana göre. Çünkü iki tarafta canım ciğerim. Olay bundan ibaret. Sadece açıklama için geldim ben buraya. Haberiniz olsun. Sövüş bilmeyen çok insan var bu sanal ortamda. Kuralları değiştiren çok insanlar var. Onlar da açıklamayın güzel kardeşim. Neyse fazla da diyecek bir şeyim yok. İki tarafın da ağzına yüreğine sağlık olsun. Buradan Uslanmaz ve JUSTEX kardeşime for olsun.
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah. En güzelinden sana da for veriyorum.
Sana da buradan for.
Sesine sağlık kankam.
Eyvallah kardeşim.
Sağ olasın. Evet şimdi Uslanmaz kardeşim.
Dediğimiz gibi beyler.
Tekrardan devam.
Kanka yani dediğimiz gibi Şezip'le aynı şekilde Şezip'le konuştuk.
Şimdi ne diyelim? Aynen öyle. Şimdi Şezip noktayı koydu birader. Bize ne demek düşer?
Biz burada
Devrilmez tağını tek yumrukla devreyim ben diyorum. He?
neyse kanka bir dakika dur şeyi anlatacağım ben. Kanka bu dedi Şezip'in dediği gibi bu Tospik orospu çocuğu.
Hı.
Trömenin teki zaten. Forları da yani for kuralını bilmiyor yani açıkça söylediğim size.
Ya
Ben bunların yani biz SWAT team olarak kanka bunların sunucuyu basmaya gittik. Gittik bastık. No dedik ki tag vs tag gidin. Bu dede, Haydut dede ve Haydut rahatsızla da güveniyor bunlar kanka. Adamın zaten ikisinin de ayarları zaten benim YouTube kanalımda da var. Haydut dedenin videosu. Kardeşim ben dedim ki rahatsızsa teste. Böyle böyle kardeşim dedim. Gelin benle de vs atın dedim, zaten burada gözüküyor. Ondan sonra kabul etmediler kanka. Chat kapadılar. Dedim ki Tospik gel benimle birebir çık. Sonra bana mute attı kanka. Sana laf eden vardır diye falan fistan işte. Neyse dediğimiz gibi olaylar bunların ibaret beyler. Yani buradan JUSTEX Şezip kardeşime for olsun. Ben diğer orospu çocuklarını fazla siklemiyorum
Eyvallah kardeşim, foruna for.
eyvallah kardeşim benim en güzelinden for.
açıkçası. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet demek istediğiniz bir şey var mı?
Koyduğumla kalsınlar ya. Siklemem amına koyayım.
Tamam eyvallah. Hadi Allah'a emanet gençler.
Ben son bir şey diye ananın amı.
Hadi.
De kanka de de.
<laughs> Tamam.
Heh.
Aslan kardeşlerim, nerede ne kadar da devrilmez takım taşıyan yetmiyor Rus evladı varsa hepinizin anasını vatanını milletine for. Tabii ki de for değil. Ananızı bacınızı vatanınızı milletinizi şehidinizi götününe sikeyim, hadi for olsun.
Aynen Hasan kardeşim benim. Hadi Allah'a emanet.